Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve saati yerindedir. Evet, sizlerden gelen bir takipçimin yazmış olduğu istek doğrultusunda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, sizi nasıl görüyor? Ayrıysak da var mı bir eylem, bir adım? Bu ilişki nereye gider, ne yapar, nedir, ne değildir? Bilinçaltındaki derin duygu durumuna bir bakmak istedim hali hazırda. Peki, ben çok da böyle vaktinizi almadan deste seçili de olmayacak. Kolektif adına böyle pitikareli bir desteğiyle açılıma geçmek istiyorum. Bu arada burayı da sardırmazsanız sevinirim. Biliyorsunuz 16 Nisan'da Terazi Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay çok ama çok önemli ilişkilerle ilgili. İşte dönmesini istediğiniz, beklediğiniz ilişkilerin düz seyrine geçiş yapacağı bir dolunay. Ama bu demek değildir ki çok uzun zamandır bir süreçte bekliyorsanız, aranızda da işte bir uçurum olabilecek farklılıklar var ise burada her birinizin kendi yollarınıza evrildiği bir süreç olacak. Burada inat etmeden kabule geçerek çok rahat bir seyir almanız gerekiyor. Çünkü bu ayın sonunda, yani 30 Nisan'da bir güneş tutulmamız olacak ve Boğa burcunda. Her birimizin kadersel döngülerinin artık gözle görülür, elle tutulur, somut bir şekilde 6 aylık bir sürece evrildiğini gözlemleyeceğiz. Ümit ediyorum her birimizin hem bu güneş tutulması hem Terazi burcundaki dolunayımız hayrımıza olsun kolektif adına diyorum. Peki çok da vaktinizi almadan halihazırda bakalım kartlar bize ne söyleyecek diyorum. Siz de benimle birlikte niyet alın. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ex olabilir, platonik olabilirsiniz. Gel gitti bir ilişki de yaşıyor olabilirsiniz. Kolektifte bakalım neyi duymanız ve neyi bilmeniz gerekiyor. Peki. Hemen kartlarımızı karıştırmak istiyorum. Burada bir başlangıç, kılıç ası attı. Böyle zihin çalıştırarak kesin, kati bir başlangıç var. Eğer böyle bir ayrılık var ise aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle burada bu ayrılığı sonlandırmak adına hissiyatım da o yönde. Şöyle de alacağım. Şöyle çekersem herhalde görebileceksiniz diye de düşünüyorum. Şöyle de güzel kalp kartımızı da koyalım.
Bakalım enerjisi ne yönde? Bunu da şöyle koyacağım. Şu şimdilik şurada kalsın. Evet, son kartımız olan bu romantik melek destesi. Bunu da çok seviyorsunuz böyle. Benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram sayfamdan Aşkın Sesi, DM'den asistanım Yasemin Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Böyle de bırakıyorum. Peki bakalım. Ben şöyle biraz yanaşmak istiyorum.
Şöyle hepsini açayım. Öyle. Burası gelecek zaman. Peki. Şimdi hazırsak halihazırda ben hemen okumanıza geçmek istiyorum. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi yakın geçmişte şayet ayrıysanız ya da iniş çıkışlar da yaşıyor olabilirsiniz. Yakın geçmişinde, yani siz bu ilişkiye başladığınızda size göstermiş olduğu performans sizinle ilgili işte hayatına mucize gibi girdiğiniz ve sizinle çok sağlam doğrultuda bir başlangıç yaptığını, bu başlangıçla ilgili aslında hayal etmediği, hani bunu şöyle anlatmak istiyorum size. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi tavlayabilecek ya da elde edebilecek durumda görmediğini ama bu gerçekleştiğinde bunun kendisi için bir mucizenin olduğunu, kendi mucizesine kendine kendini ispat ettiği bir sürecin içinde olduğunu, belki şöyle de düşünmüş olabilir, bu bana bakmaz ki ya da ben hani bu olmaz, hani boş bir eylem, boş bir söylem gibi gibi de düşünmüş olabilir. Çünkü burada gözünde çok fazla büyüttüğünü, ki beni dinleyen dişil enerjilerse burada eril enerjiler bunu çok yaparlar. Hani bir şeyi böyle birlikte olana kadardır. Hani genel tabiriyle. Burada da yakın geçmişte böyle bir şey yaşanmış aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ilgili. Sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimde burada sizinle birlikte mutlu olduğunu, sizin mutluluk dağıttığınızı ama kızgınlığınızın da çok kesin ve kati olduğunu söyleyen tarafta. Ama mutluluk aklına geldiğinde direkt çağrışım yapan sizsiniz. Sizin çok böyle ateşli, hararetli, güzel, yüksek bir bilince sahip olduğunuzu, akıllı olduğunuzu fakat öfkenizden de korkmak gerektiğini düşünen tarafta kendisi. Şimdi burada enerji kartlarında aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin enerjisini İkinci çakra, sevgi meleği, kalp tutan erkek ve düşmanlıklar. Şimdi burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin bir tensel özlem içerisinde olduğunu, çünkü ikinci çakra bize cinsel çakramızı verir ama buranın şifalandığını, sizin onun hayatında sevgi meleği olduğunuzu, sevginize gerçekten aşırı derecede ihtiyaç duyduğunu, kalp tutan erkek de aslında kendisinin de sizi sevdiğini ve bu aşkı elinde tuttuğunu söyleyen bir enerji de gelmiş. Fakat buradaki düşmanlıklar kartı aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size düşmanlık ettiği değil, bu aşka dair düşmanlık eden insanların varlığını anlatıyor. Hissiyatım da benim bu yönde. Şimdi burada ne demek istiyor? Yani gündem enerjisinde bu ilişkinin işte level seviye atlamasını ya da birlikteliğinizi istemeyen düşmanlarının olduğunu söyleyen olumsuz enerji gönderen kişilerin mevcut olduğunu söyler. Şimdi sevgi meleği her ikiniz birbirinizle sevdiğinizi, aslında bu aşkın bir tam olduğunu, bir bütün olduğunu, birbirinizin sevgisi bir araya geldiğinde o enerjinin yaymış olduğu frekansın kendini yücelttiğini söyleyen tarafta. Eğer şayet bir ayrılık yaşıyorsanız, ayrıysanız, ex partner yolu bekliyorsanız, bu gidişin aslında mecburi olduğunu, mecburen bir yere gittiğini, istemeden bir gidiş yaşadığını ama bu gidişi de tam anlamıyla ki, yani ben bu kartı şöyle de göstermek istiyorum. Bu kart bir yere gidiyor ya da bitiriyor, ayrılıyor anlamına da gelmiyor. Mecburi bir gidiş, arkasını dönmüş. Kupalar buradadır, arkasını döndüğünde de görür. Ben şuradakini de hep bir dolunay ya da bir yeni ay olarak da yorumlarım. Çünkü altındaki gelen araba, yani savaş arabası kartımla beraber ben şu an hali hazırda mecburi bir gidiş sergiliyorum. Bir şeyleri halletmem gerekiyor. Hallettikten sonra sana eyleme geçeceğim diyen bir sürecin içerisinde. Çünkü bu aşkla ilgili yepyeni güzel bir başlangıç yapmak isteyen, bu aşk için tamamlanmak isteyen, bu aşk uğruna mücadele edip savaşmak isteyen birisi var. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Buradaki değnek onlusu ki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin kupa asıyla birlikte yorumlayacak olursam bir hane birliği, belki bir evlilik teklifi, yapacağını, bunun için de hazırlık aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Ama Filiz Hanım bizim böyle bir şeyimiz yok diyorsanız, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kendine ait olmayan yüklerden de kurtulacağını söyleyebilirim. Yani buradaki işte değneklerin hepsini eline almıştır. Gözünün önünü de görmüyordur. Aslında burası kendine ait olmayan da bir yükü taşıdığını söyleyen kartlardır. Burayı toparlamak istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi geçmişinde sizinle bir şeyler olabileceği ihtimalini pek vermemiş. Ama sizinle birlikte olduktan sonra da bu kişi benim hayatımın mucizesi ve ben bu ilişkiyi çok sağlam olan tarafta düşünmek istiyorum. Her şeyiyle bana dört dörtlük gelen ve dört dörtlük de beni nasıl anlatayım burayı? Yani donatan, siz olmadan kendisinin aslında bir hiç olduğunu düşünen tarafa geçmiş. Mutluluk deyince aklına direkt siz gelen, gözünün önüne gelen, mutluluğun tabiri olduğunuzu, güzel, bereketli, bolluk, yani bu kart valla şunu söylemek geldi içimden, hani sizin böyle bir bolluk bereket tanrıçası olduğunuzu düşünen ama öfkenizden de korkan, çünkü bir geri dönüşünüzün olmadığını düşünen, kesin ve kati söylemlerde bulunan biri olduğunuzu söylüyor. Eğer bir ayrılık yaşıyorsanız işte mecburi olarak bir şeyleri halletmek adına, içinde bulunduğu duruma sizi sürüklememek adına bir mecburi bir gidiş sergilediğini, bu dönüşün de ya bir yeni ay ya bir dolunay ki önümüzde de terazi dolunayı mevcuttur. Bu dolunayda geri geleceğine, çünkü araba kartıyla da bir eylem gerçekleştireceğine, bu aşk için mücadele edeceğine. Yani burada halletmeniz gereken belki ikinizin ortak bir noktada buluşmanız ya da konuşmanız, görüşmeniz doğrultusunda bir şeyleri çözüme üretmek için gitmesi gerekiyordu. Eğer şayet bir ayrılık yaşıyorsanız bu ayrılık her iki tarafında hayrına olmuştur. Bunu net söylemek istiyorum. Kupa asıyla birlikte aslında bu aşkın mucizevi olduğunu, bir mucizenin de yaşanacağını ve tekrar size aşkla bir başlangıç yapacağını, duygularını anlatacağını ve söyleyeceğini, İstiyorsanız bir, yani kendi ilişki formunuza göre alın. Hane birliği, yani bir araya taşınmak, görüşmek, bir arada olmak olabilir. İlişkiyi bir üst seviyeye taşımak olabilir. Bunların hiçbiri de değilse aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kendine ait olmayan sorumluluklardan kurtulmak istediğini ki bu düşmanlıklar kartıyla da hani yorumlayacak olursam burayı, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi çevreyi temizleyeceğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Peki gelecekte neler var diyecek olursanız, şimdi buradaki aşk kartım kese, savaş ve kitap kartıyla birlikte geldi. Ne demek istiyor? Kese bize bolluğu, bereketi, maddi, manevi bir güce gelineceğini, beklenmedik yerlerden rızıklanacağınızı, belki ayrıysanız da beklemediğiniz bir anda haberinizin geleceğini de söyler. Savaşta çevreyle ilgili bir şeylerin mücadelesini verdiğini ki burada bir mecburi gidiş söz konusuydu. Belki ailesi tarafından istenmeyen, belki çevresiyle mücadele etmek zorunda kalan, belki de üçlü bir ilişki yaşıyor iseniz buranın bir çözüme ulaşması gereken tarafta olduğunu ki ben burayı aile olarak da gördüm, aile olarak da hissettim. Aile olarak bilinmeyenin bileceğini, bir şeylerin açığa çıkacağını ve bu açığa çıkan tarafta kendisinin hali hazırda çok endişeli bir bekleyiş içerisinde olduğunu, belki sizi kaybetmekten korkuyor, belki hayatınıza birini aldığınız için kendi kendine senaryolar üretiyor diyebilirim. Ama buradaki kartlar şunu çok net bir şekilde verir. Endişe, ev kartı ve topluluk kartı. Yani buradaki açılımlar rezone olduysanız gelecek yönünüzde bu endişelerin çok boş olduğunu her iki taraf için de söylerim bunu. Burada bir ev düzenine geçiş yapacağınızı, birçoğunuz için de aileyle tanışacağınızı, burada bir sağlamlık ve bir stabil bir duruma geçiş yapacağınızı da söyleyebilirim. Eğer diyorsanız ki Filiz Hanım biz tanıştık ama nedir ne değildir ben hiçbir şey anlamadım. Bu var mı yok mu benim hayatımda bunu da bilmiyorum. Yani öyle bir bekleyiş içerisindeyim, bekleyeyim mi beklemeyeyim mi? Burası net bir kararını almış ama kendiyle ilgili, çevresiyle ilgili mecburi bir gidiş sergilemek durumunda kalmış. Burayı toparlayıp size eyleme geçecek mi? Geçecek. Çünkü içinde bulunmuş olduğu kaosun içine sizi sürüklemek istemediği için burada hani bunun da böyle bir ayrıntısını vermek istiyorum. Peki Çocuklar kadar mutlu olacağınız, içinizdeki çocuğu mutlu edeceğiniz bir eylem gerçekleşecek. Birçoğunuz için de eğer çocuklarınız varsa, hani her iki tarafında çocuğu varsa işte böyle bir tanışma da olabilir. Ya da bunu bir sorun haline getirdiyseniz bu sorunun ortadan kalkacağını söyleyebilirim. Buradaki saat kartım bir şeylerin vakti ve zamanının kalmadığını, artık olabileceğini, bir şeylerin düzlüğe çıkacağıyla ilgili gelmiş. Şimdi bu gelecek yönünde mücadele etmeniz gereken bir sürecinizin daha kaldığını ve bu süreçten sonra düzlüğe çıkacağınızı, bu ilişki formunuzu tam anlamıyla yaşayacağınızı, buradaki kartın bir barışın olacağını, buradaki kartın bir yerden bir yere gidileceğini, belki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi şehir dışındadır, yurt dışındadır, işte geleceğini söyler. Bunların hiçbiri de yok diyorsanız burada bir hane birliği olacağını söylerim. Burada da artık bir evlilik teklifi olarak da burayı alabilirsiniz. Küslüğünüz varsa barışacağınızı ki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi şunu çok net bir şekilde söyler. Buradaki numaraları da söylemek istiyorum. Belki sizler için bir şey ifade ediyordur. 18 ve 13 demek istiyorum. Ayın bu tarihlerine de dikkat edin. Çünkü buranın enerjisi çok çabuk aktif olacağını hissediyorum. Ve buradaki kartlarım da bana çabukluk olabileceğini söylüyor. Yani işte tılsım bize sağlamlığı anlatır ama değnekler bize hızlı eylemleri anlatan tarafta. Buradaki gündem enerjisi kartları da aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin bu ilişkiyle ilgili düşmanlık gösteren insanların, yani olumsuz konuşan, belki olumsuz davranan kişilerin farkındalığını varacağını ve bu insanlara ait olan yüklerden kurtulacağını, daha sonra da burada ilişkinizi başka bir boyuta geçirmek için de eyleme geçeceğini anlatan kartlarım gelmiş. Peki son olarak da yeni aşk diyen, yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi sağlayabilir diyor. Şimdi buradaki yeni aşk, ayrıysanız yepyeni bir süreçte tekrar birleşeceğinizi, aşkınızın yenileneceğini ve tazeleneceğini söyleyen kartımdır burası. Peki anlatmadığım başka bir şeyim kaldı mı diye şöyle bir kartlarıma bakıyorum.
Hayır, kalmadı diyorum. Peki. Çevrenizdeki insanlara biraz daha dikkat edin ya da işte bekliyorsanız işte bir düz seyre geçecek mi bu ilişki diye merak ediyorsanız işte buradaki merakınızı size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparak gelecek diyorum. Bence karşınızdaki insanı bir dinleyin, ona bir şans daha verin. Buradaki kartlar şansı hak ettiğini söylüyor. Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her kimse sizin hayrınızaysa mutlaka ki o güzel kalbinize girdiyse bunda da vardır bir hayır diyorum. Rabbim inşallah en kısa zamanda da sizlere kavuştursun diyorum. Başka güzel bir açılımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.